Yılmaz Öztuna. Bir yurt içi seyahatine çıkmam gerekiyordu. Bu seyahate onun iştirakinin de isabetli olacağını düşündüm. Davet etmek için aradım. bin dokuz yüz altmış dokuzda siyasete girdikten sonra Ankara'da mukimdi. Sabit telefon her zamanki gibi fazla çalmadan hemen açıldı. Kendimi tanıttım. "Buyurun aziz üstadım" dedi. Hakiki İstanbullu olmanın ve Türkçeyi çok güzel konuşup yazmanın kazandırdığı seçkin üslupla bir defa daha layık olmadığımız bir hitaba muhatap olmuştuk. Bir keresinde yine böyle mukabele ettiklerinde mahcubiyetimizi dile getirince "Biz Bab-ı Ali'de üstadlarımızdan böyle öğrendik" demişti. Şu halde günümüzle mukayese edersek nasıl ki bugün sosyal medya denen iklimde bataklıklar ve gül bahçeleri varsa, o günkü Bab-ı Ali denilen matbuat basın dünyasında da varmış. Arama sebebini arz edince telefonda hafifçe güldüğünü hissettim. "Ne mümkün efendim, şuradan kalkıp Kızılay'a gidemiyorum." Vedalaşıp telefonu kapattık. Aldığım habere üzülmüştüm. Bir insanın eve mahkum kalmasını düşündüm. Türk tarih ve irfan alemi olarak on sene evvel kaybettiğimiz bir münevverimizden, hakiki bir okur yazardan söz ediyoruz. Akıncı Beylerinden Tunalızade Tahsin Bey'in devrimizde tek devam eden soyuna mensup evlatlarından tam adıyla Abdullah Tahsin Yılmaz Öztuna hakkında konuşuyoruz. Araplarda ve herhalde İslam kültürünün tesiriyle olsa gerek, İspanyollarda olduğu gibi demek ki çok da uzak olmayan zamanlarda muhakkak ki şecere vesikası bakımından isimler bizde de böylesine zengin şekilde verilirmiş. Babasının adının Mehmet Muhittin Öztuna olması bir yana, annesinin ki Ayşe Emine Süreyya Öztuna'dır. Eşi Hatice Doğu Hanım ile birlikte önce kız sonra da erkek çocukları olunca geleneği devam ettirerek onlara Ayşe Süreyya Hanzade ve Mehmet Nurettin Oğuz Han ilk isimleri verilmiştir. Yukarıda naklettiğimiz telefon görüşmesini yaptığımızda Üstad tarihçi yetmiş beş yaşındaydı. Demek oluyor ki iki bin beş yılıymış. Son konuşmamız olmalı. İlk konuşmamız ne vakitti? Onu hatırlamıyorum ama ismiyle ilk karşılaşmamı anlatabilirim. bin dokuz yüz altmış beş yılıydı. İstiklal Ortaokulu'nda okuyordum. Devrin Adana'sındaki Kuruköprü semtinde bir gazete kulübesi vardı. Bir gün orada asılı mecmualar arasında biri dikkatimi çekti. Hayat Tarih ismindeki bu derginin kapağında bir donanma resmi vardı ve Yahya Kemal'in şu beyti yazıyordu.
Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Mecmuayı satın aldım ve okumaya başladım. Künyede Umumi Neşriyat Müdürü T. Yılmaz Öztuna diyordu. Farkında değildim ama böylece istikbaldeki bir dostumla tanışmış oluyordum. Hayat Tarih bin dokuz yüz altmış beşte neşriyat alemine girip bin dokuz yüz seksen ikide kapanmış olan yüksek kaliteli aylık bir dergiydi. Kapandıktan sonra muhtevası yüz bini aşan tiraj ve satışıyla o çapta bir tarih dergisi uzun müddet çıkamadı. Yılmaz Öztuna bu dergiyle yeni nesillere tarihi sevdirdi. Velud bir kalem olan müellif ilk şöhretini Hayat Tarih Mecmuası ile yapmıştı. Bunu pekiştiren Türkiye tarihi oldu. Şevket Rado'nun Hayat Yayınlarından çıktı. Adı geçen tarih on iki cilt ve küçük boydu. on ikinci ciltte Abdülhamit Han'a hayli geniş bir bölüm ayrılmıştı. Burada yazdıkları çok ses getirdi. Resmi ideoloji ve kasıtlı veya kısır aydınlar bu Hakan hakkında Kızıl Sultan ve Müstebit diye söz ediyorlardı. İftira on yıllardır okullardaki tarih kitaplarında yer alıyordu. Gerçi Necip Fazıl Ulu Hakan ve Nihal Atsız Gök Sultan diye mağdur padişah hakkında övücü eserler yazmışlardı. Fakat ilk defa namuslu bir tarihçi tarafsız bir zaviyeden hakkı teslim ediyordu. Abdülhamit Han'ın isminin lekeden kurtulmasında Yılmaz Öztuna'nın kıymetli bir payı vardır. Türkiye tarihi daha sonra Ötüken Neşriyat'ta yine on iki cilt olarak büyük boy basıldı. Müellifin Devletler ve Hanedanlar gibi hacimli beş ciltlik bir eseri daha vardır. Bunların dışında çok eser vermiştir. Yavuz Sultan Selim, Avrupa Türkiye'sini kaybımız, Bir Darbenin Anatomisi muhakkak okunması gereken kitaplardır. Türkiye Gazetesi'nde de uzun seneler haftalık tarih sohbetleri yazdı ve başyazılar kaleme aldı. Yılmaz Öztuna içi boş akademik ünvan sahibi olmak yerine içi dolu, okunabilir, istifade edilebilir değerli eserler üretmiştir. Abdülhamit Han'ı, hanedanı yetkiyle temize çıkarmaya muvaffak olmuş, bir darbenin anatomisinde Cunta elebaşı Mithat Paşa ve şer odaklarının Abdülaziz Han'ı nasıl şehit ettiklerini, bunların gerçekte nasıl kimseler olduklarını vesikalarıyla gözler önüne sermiştir. Buna mukabil Tanzimat'ın Mason Sadrazamı Mustafa Reşit Paşa ile onun yetiştirmesi ve yoldaşları Fuat Paşa ve Mehmet Emin Ali Paşa'ya toz kondurmaz. Bunları kendisine soracak fırsatım maalesef olmadı.
Bunun gibi bazı nakil ve hükümlerinde hataları vardır. Şu var ki Yılmaz Öztuna imzasını taşıyan hiçbir fikri mahsulü olmasa Yavuz Sultan Selim adlı eseri ona yeter diye düşünüyoruz. Müellif bin dokuz yüz otuzda Fatih'in Vezneciler semtinde dünyaya gelmiştir. İstanbul Türkçesine bir hakkın vakıf ve onu güzel kullanan üslup sahibi şahsiyetli bir yazardı. Eserlerini okuyanlar sadece tarih zenginliğini kazanmaz, Türkçelerini de geliştirirler. Kaderin cilvesine bakmalı ki ismini hakaret ve iftiradan kurtardığı Hakan Halife'nin on Şubat bin dokuz yüz on sekizde vefat etmesi gibi onun da kalem elinden dokuz Şubat iki bin on ikide düştü. on Şubat'ta Cuma günü büyük hükümdar Fatih Sultan Mehmet Han'ın huzurundan ahirete uğurlandı. Zincirlikuyu kabristanında medfundur. Yazdıkları amel defterini kapatmayan eserler olsun inşallah. Bilhassa son yirmi senede nice güzel insan Türkiye Gazetesi'nden aramızdan ayrılıp bizleri yetimi akran bıraktılar. İyiler iyi atlara binip gittiler. Cümlesine rahmetler olsun. Sırada kim var acaba? Hüvel Baki. Rahîm Er, Türkiye Gazetesi, on Şubat iki bin yirmi iki.